Merhaba merhaba arkadaşlar. Yine siparişimiz geldi Temu'dan. Hep birlikte açacağız ve puanlama vereceğiz. Fiyatlarını söyleyeceğim. Hep birlikte açıyoruz. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Yanlış yapacağım kapalı. Hoppa. Şimdi şundan başlayalım. Şöyle bir defterimiz, günlük not alınacak herhalde. Ve ee, şöyle bir numaraları var. Buraya yapıştırıp böyle bir ürünümüz var. Evet, diğer ürüne geçiyoruz şimdi. Bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş bakalım. Burada bir sürü kalem var. Oo, bir sürü kalemimiz var. Bunun fiyatına bakayım ben hemen. on adet düz sıvı toplu kalem. Hızlı kuruyan okul, ofis, öğrenci rulo kalem diye geçiyor. Fiyatı doksan yedi nokta elli dokuz T L. Beğendik veya beğenmedik. Test edip göreceğiz. on üzerinden on mu puanları ben aşağı yazacağım. Buradan aşağıdan göreceksiniz. İkinci ürünümüz buydu. Aa, çok hızlı gidiyoruz. Hadi devam edelim. <laughs> Şimdi bu elli adet set mobil telefon kılıf pet su bardağı süslemeleri için çıkartmalar diye geçiyor. kırk beş nokta altmış sekiz T L'ymiş bunlar. Ya çıkarılan bir iki tane neymiş? Böyle bir şeyler. Sticker'mış. Ha? Yapıştırmaya. Altına on üzerinden kaç puan olduğunu yazacağız. Evet. Diğer ürüne geçiyoruz. Bunu da açtık. Ondan sonra o bir sürü şey var burada. Evet, bu ürünümüzü açıyoruz. Bunu bakalım. Bir sürü şablonlarımız var şöyle. Değişik değişik şablonlarımız var. Stickerlarımız var. Cımbızımız var. Stickerlarımız böyle değişik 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 değişik. Test edeceğiz. on üzerinden kaç puan alacak bakacağız ve ben size fiyatını söyleyeyim. yüz seksen dokuz nokta elli dokuz T L. Evet, diğer ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu e, balık pullarını temizlemek için aparat. Yani bıçakla uğraşmayacaksın. Bu balıkları temizleyeceksin. Bunun fiyatı da elli sekiz nokta elli dokuz T L'ymiş. Puanla vereceğiz on üzerinden kaç olduğunu. Diğer ürüne geçiyoruz. Evet. Diğer ürünümüz bir büyük bir ürün. Böyle bir şey. Raflı. Raflı ürünleri koymak için. Bunun fiyatı iki yüz yirmi yedi lira kırk yedi kuruş diye geçiyor. Kapı arkasına, tuvalete.
Evet, şimdi diğer ürüne geçiyoruz. Bakalım. Hoppa, matkap uçlarımız altı tane matkap uçlarımız var. Bu matkap uçlarımız M üç M on arası altın renkli iki yüz altmış altı lira. Şöyle söyleyeyim ben size. Bununla hem delik deleceksiniz hem de e, diş açacaksınız vidalama için. Şöyle yakınlaştım, göstereyim yakından. Diğer ürünü açıyoruz şimdi. Bakalım. Bu neymiş? doksan nokta kırk dokuz T L'ye şık kadınlar için bacak ısıtıcı. Çorap gibi böyle. Sıcak tutsun diye. Böyle bir ürünümüz var. Puanlamayı aşağı yapacağız. Evet, diğer ürüne geçiyoruz. Evet. Yine bir sticker'ımız var böyle. Bu pembe boncuk girdap tasarım akrilik telefon aksesuarlı veya anahtarlık diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Puanlamayı aşağı yapacağız yine her zamanki gibi. Onun üzerinden kaç olacak? Evet, diğer ürünümüze geçiyoruz. Ve son ürünümüz. Son ürünümüz Watch saat. Kol saatimiz. Bu watch saatimizin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz nokta altmış dokuz T L. Çok ucuz. Çok ucuza gelmiş oldu. Hemen şuradan bir açalım. Yani su geçirmez, akıllı saat, dokunmatik ekran, mesajlaşma, arama, uyku izleme, adım sayar. Her şey var gibi gözüküyor. Kordonu var, şarj aleti var. Şöyle kızımıza pembe renkli aldık. Şöyle gösterelim. Şimdi biz bunu montaj yapacağız. Kolumuza taktıktan sonra uygulamaları size canlı olarak göstereceğiz. Ve puanlamayı da aşağı yazacağım.
Şıp şıbırıp, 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 şıp şıbırıp.
Diğer siparişlerimizde görüşmek üzere. Çao çao, bay bay.